Audio Jungle. Audio Jungle.
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fikir amaçlı komposto yapıyorum. Başta bir kaynayan suya bir kahve fincanı şekerimi atıyorum. Yazdan difrize attığım vişnelerim var. Eriklerim var, kızılcığım var, elma doğradım meyve büyüklüğüne yakın. Bir de kayısımız var. Kayısımızı başta atıyoruz. Ondan sonra vişnelerimizi atıyoruz. Kızılcıklarımızı atıyoruz. Ve eriklerimizi atıyoruz. Evet, kompostomuz kaynadı. Son anda birazcık nar da attım. Limon, yarım limon sıktım. Daha ekşi isterseniz bir tane limon sıkabilirsiniz. 3 tane karanfilim var. Bunu da atıyorum. Bir tıkırdatıyorum. Tabii siz istediğiniz meyvelerden koyabilirsiniz. Ayva da ilave edebilirsiniz. Aklınıza gelecek hangi meyve varsa ilave edebilirsiniz. Soğumaya alıyorum. Servise de hazırladık. Fındıklarla süslüyoruz. Afiyet olsun.